Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, biz kontrolleri düzelttik. Bir on on beş dakika sonra düzelttik. Şimdi part ikisini çekmek istedik. Ama bence o part bir olmasın. Onda direkt hiçbir şey yapamadık. Şimdi beş dakika ben oynayacağım. beş dakika da kardeşim oynayacak. Sonra bir tane oynayacağım. Bazen e, bazen başka şeyler yapacağız. Hem de e, Minecraft'ın Roblox'un Brawl Stars'ını. Brawl Stars'ı e, eskiden çok sevmiyordum. bir ve üç atıyordum. Ama şimdi biraz kötüledim. Mortis'i hiç oynayamıyorum. Eskiden Mortis'le bir ve üç yapıyordum. Her zaman ama. Her zaman bir ve üç yapıyordum. Hatta ben bir keresinde ilk Mortis oynarken mesela karşı takıma üç kişi geldi. üç kişinin üçünü de birden biçtim ha.
Ben de
Aynen.
ben de.
Tamam. Sen Kadir bana öyle bir bakıyor. <laughs> Neyse. Ee, şu anda yaptığımız videonun en iyisi. Belki yıllar sonra bu anılarımı hatırlayacağım ve diyeceğim ki ben gerçekten büyümüş. Çünkü gerçekten küçük bir kanalım. Neredeyse hiç gelişemedim. Videoları yapıyorum. Eğer ki
Orada abi arkana gelen bir zombi var.
ah telefon niye kasıyor? Kadir bir gitsene, annem bir şey diyor. Oğlum bu zombi köylü kaç. Topuk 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 topuk. Ah! Ölmüş. Abi yakınlarda hiç köy yok mu ya? Yakınlarda hiç köy yok ya. Vallahi ben oyunu bitirebilir miyim bilmiyorum. Sadece oyunu yarısı bölümde bitirdim. Ama bayağı şey biliyorum yani. Oyunu kodlarını eklemiş olabilirim. İsterseniz kodla ilgili bir video yaparım. Tamam. <laughs> Dalgıçların girdiği yerler. Ee, ben de oynuyorum. Gel lan buraya. Oğlum bu ne? Bunlar yeni mi geldi? Yemin ederim hiçbir alakam yok. İki yıldır Minecraft'la oynuyorum. Minecraft'ı iki yıldır bilmiyordum ben. iki bin yirmi ay, bir nokta yirmi bir gelene kadar. Sonradan oynamaya başladım. Ya ben oynamaya başladım. Bilmiyorum.
Şimdi ee, ee, ben dur iki dakika durduruyorum. Arkadaşlar e, ben biraz maden yaptım. Ay şey yaptım. Odun kastım. Birazcık. Üç tane falan kaldı. Bir tane koyun gördüm ama öldüremedim kaçtı. Sanırım bu geceyi yerin altına geçireceğiz. Toprağın içinde hiç. <laughs> Ben efsanevi bir sonu var. Ben ilk başta mesela şimdi başlıyorum. Ee, şu anda kardeşime vermem lazım. Ama herhalde gece, geceyi yerin altına geçireceğiz. Ben orada zombi var sandım ya. Oğlum bu oyun neden bu kadar kasıyor ya? İnanılmaz kasıyor ya. Arkadaşlar şimdi benim gibi olmasın ama mesela Borolo'nun yaptığını hiç takdire bulmuyorum. Eskiden ben de Borolo izliyordum. Ama nerede? Çok adam headshot attı. Ben en iyisi yerin altına gidiyorum. Allah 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 Allah. Yardım edin. O neydi ya? O neydi ya? Arkadaşlar sabah olunca ben size e, haber veririm. Beşinci dakikaya giriyoruz. Ondan sonra Kadir oynayacak. O yüzden e, sonra görüşürüz. İçindeki odun olması lazım. Akşam Kadir geri koy. Kadir akşam geri koy. Kadir. Tamam. Şimdi Kadir biz yine kaydı durduruyoruz. Sabah olduğunda sana haber vereceğim. Arkadaşlar herhalde sabah oldu. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Aa, sabah olmuş. Kadir dursana bir etrafımızda ne var bir onu öğrenelim. Ha yumurta.
Aha yumurta.
Defansif saldırılar için en iyisi. La bu ne?
Ne?
La oğlum şuradan bize içir, üzerime yeşil.
Creeper'lar, creeper'lar keyif yapıyor.
Partici. Partici. Şimdi onlara yaşanacak. Neyle atılıyor lan?
Şuna diyor.
Aa.
Mükemmel.
La oğlum ben attım.
Abi verir.
Döndü. Vereceğim biraz bekle.
Yiyorsa gel de patla, yiyorsa gel de patla, yiyorsa gel de patla,
Diğerini de öldürüyordum.
yiyorsa gel de patla.
Ben senin. Kadir biraz küfürlü konuşuyor.
Öyle. Aynen.
Aha bu da tarım Kadir. Şimdi Kadir sen bence biraz yerleri gez Kadir. Düz bir yer bul, biz de oraya keyif yapalım. Veya köy bulalım.
Keyif mi yapalım?
Oyunu bitirmek amacımız değil. Seri kuralım. En kötü seriyi bitiririz. Ne olur ki?
Tam bunun ortasına yapsak mı?
Kadir sen mal mısın? Hem verimlilik amacından demir golemini de ya yararlanırız. Bir tane köy bulalım.
Kumda, kumda yaparsan.
Yoksa yeni dünya açalım. Lan Kadir bir tane köy bulalım. Köy köy.
Göt mü?
Köy dedim oğlum.
İnsan birazcık bilmiyor da.
<laughs> Bu arada e, şu anda edit yap e, edit yaptığımız kanal var ya.
Ba bal kabağı buldum.
E, edit yaptığımız kanal şu anda e, benim kardeşimin değil. Yani şöyle bir değil. E, ben yapıyorum.
Emre çok.
Kardeşim yapmıyor. Yani oturuyor. Telefon alıyor, oyun oynuyor. Minecraft çok oynamıyor. Ama isterseniz sadece komut blok şeyinde yaparız.
Bal kabağı toplamak istiyorum.
Şimdi Bedrock'ta bilinmeyen bir tane komut var. Yani bir tek onu ben biliyorum. Hadi. Sky e, bu Survival serimizde güzel bir yer bul. Ondan sonra biz videoyu bitirelim. Ondan sonra ben komutları araştırayım. Videoyu başlatayım. Bir tane daha video çekeyim. Nasıl?
Kötü.
Nasıl kötü? Sana o kadar komut öğretmeye çalıştım. Hem de alınmayan özel bir blok var. Ve bu çok e, işimize yarıyor.
Aa, kurutulmuş sosunu yapıp yakıt olarak kullanabiliriz.
Kopyalamak ders. Oğlum o yakıt olmuyor ki o. Oğlum suyun üzerine çek. Lan niye küfür ediyor?
Ananı sikeyim.
Hadi bak. Küfürlü konuş. Hadi.
Su orada.
Ne? Oğlum boğuldun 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 tamam mı?
Aynen bak.
Aa, ay geliyor Kadir kaçsana, onlar şuraya çıkabiliyor.
Gidebilir misiniz? Gidebilir misiniz?
Toprak.
Gidebilir misiniz?
Kadir oğlum biraz sessiz ol. Tamam böyle bunları öldüreceğim.
Gelmeyin ona.
Hadi A F K. Oğlum bunlar ya gitmeliyim dermeden sen. Aa, Kadir kendi aranıza takın ha. Ya birisi dikkate katın.
Hadi arkandan vuracak. Arkandan vuracak.
Yani onu.
Bak.
Abla sıçıyor.
Ben, ben,
Ben bir de oraya gidersem. Hadi bakalım burada buraya buraya.
biraz
Ya abla.
topladın mı? Abi sen de versene bir hadi.
Anne. Anne. O mağara buldum lan mağara.
Araba varken mağara buldum. Oğlum ben buraya baktım ya. Oğlum ne? Ya ben buraya bakmamışım.
Burada var. Ay örümcek var. Erkek canavarlar var.
Oğlum son, o zaman ne yapacağım? Oğlum ev inşa etmemiz lazım. Güzel, güzel bir yer bul Kadir.
Kanka her yer çok güzel. Burada nerede buldun?
Kanka uzak bir yere tepelensek hile sayılır. Oğlum bütün ağaçların olduğu yere nasıl tepelendik yapmadık? Nasıl doğmayı başardık? Herhalde bu seri birazdan bitecek. Yani başka seri açsam, başka komik video serisini açsam. Yoksa
Bence başka seri var.
başka seri açsam. Tamam, bunu da bir dört bölüm falan yapalım, ondan sonra bırakalım.
Zaten bu ülkede
Zaten e, güzel bir yer bulup ondan sonra oyunu oyun başlamak gerek. Ama nereye kaçtı? Kadir yeter mi sen? Bir yapır yapmayı.
Atlayacağız.
Arkadaşlar bakın sizi buldum. Bakın sizi buldum. Bakın sizi buldum arkadaşlar.
Şimdi ne var? Ben kendi abime buldum.
Ya Kadir ya. Oğlum bu oyuna bu gibi soğuk lan.
Ama bir benim.
Kay. Yeni seri mi oluştursak oğlum?
Peşimden biri koşuyormuş gibi hissediyorum. Zombi gibi.
Ha! Do do do. Çok güzel.
Oğlum orada köy mü var? Ben mi yanlış görüyorum?
Beş saattir dolaşıyorum. Ne olmasını bekliyorsun?
Kanka bence burada olan mağaraya girme. Bu, böyle mağaralar da şey oluyordu. Ee, bu arada şeysi oluyordu. Ee, bu ar- Lan! <laughs> Adam gezerken bütün her şeyi buluyor.
Karlı bir dağ buldum.
Kadir bence onun içine girme. Onun içinde şey oluyorlar diyor. Ee, hani bazen
Kaç tane mağara var ben onu anlayamam.
bazen şeysi var ya. Bazen iyi.
Gel gel buraya şey yapak, ev yapak.
Oğlum köy bulan köy köy.
Oğlum buraya ev yapak. Üç tane mağara var o. Konya gel.
Tamam Kadir, buranın koordinatını al kanka.
Konuşalım.
Hadi.
Hı.
Buranın koordinatını al.
Vili vili.
Şimdi biraz da ben oynayayım.
Ama
Ee, tamam Kadir. Diğer ki video bütün hepsini sen oynayacaksın, tamam mı? Aa kömür. Allah'ım kör oldum.
hayatında ilk kere kömür görüyorsun sen.
Oğlum bu çok kayıyor. <laughs>
Tekne yaparsak, tekne yaparsak çok daha fazla kömür.
Bu ne lan? Bu Kadir az önce bir tane lan. M Keçi Koyun Keçi Ronaldo'yu buldum.
Yukarıda. Getir.
Ronaldo'yu buldum. Ne yapıyorsun Ronaldo?
Götünden, götünden istirsene, ittirsene. İttirsene.
Ronaldo'yu bulduk arkadaşlar. Bunu e, YouTube kanalı. Aa bir tane daha Ronaldo var.
Ronaldo yakında domuzları doldu.
Aa lan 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 lan.
Oo, adam götü.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyor? Ne diyor? Lan öldüm. Öldüm ben öldüm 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 öldüm. <laughs> Kadir'in şu an bana attığı bakışı görmek istiyorsunuz. Oo, görüntü açma var da açmak istemiyorum. Ya şurada işte, oğlum bu buna girdirebiliyor muyuz ya?
Abi.
Ay Goat'a vurdum.
Wow.
Goat.
Sana dalacak. Sana bir bakışlar atıyor ama.
La uf, bu ne? Bana niye giriyorsun?
Sana bir
Sen Goat'san ben de Goat. Ama aa! Ya abi siktir git ya.
ama Ronaldo
Bu ne?
ne?
Oh!
O zaman bir şey yapacaksın.
Oh!
O zaman bir şey yap.
Lan siktir. Arkadaşlar özür dilerim, sinirimi bozdu diye söyledim. Şu, e...
Oğlum neden bir, bu karlı dağda bir sürü mağara giriyor?
Abi.
Abi, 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 abi.
Ah! Oğlum bu ne?
Bence bir an önce buradan çıkalım.
Yeni efekt. Oğlum bu bizim bir tane oyundaki dağa benzemiyor mu lan? Sen de bir keresinde dağ olur şey yapmıştık.
Abi bence burada bitirelim.
Burada bitirek mi? Biraz oynayak oğlum. Lan bu ne? Oh! Uzaylı.
Ha, oha. Daha bayağı büyük.
Oğlum bu ne?
Abi şuradaki mağara girişinden girersek ne olur? Warden çıkıp bizi öldürür.
Oğlum bu ne? Çok büyük lan bu mağara.
Abi o küçük bir o küçük delik var ya. Oradan bir, bir baksana.
Oha oğlum bak, mağarada su akıyor, su buraya geliyor. Yemin hiçbir şey yapmadık. Sadece dünya oluşturduk.
Kur'an-ı Kerim şey yok.
Oğlum Kadir tamam, Kur'an'ı niye karıştırıyorsun Kadir ya? En sevmediğim mağara girişi.
Sen oraya ısın. Sen oraya ısınlandın mı?
Yok lan.
Ya.
Oğlum açlığımız çok az. Bunu yiyebiliyor muyuz?
Oğlum neden yiyelim?
Yiyemedim.
Şu çürük eti. Yine.
Aa!
Dur lan hemen bir şey var mı? Tamam.
Ama ben bunu öldürmüştüm.
Aa ben öldürmüştüm. Koyunu ben kesmiştim ya. Geri bu çıkmış zaten.
Oğlum. Kadir. Oğlum o ne lan?
Parlayan bir şey var. Bence yerin altına gir.
Vur!
İskeletler, zombiler seni ısıracak.
Arkadaşlar komut bloklarında bilgili olduğunu söylemek isterim. ChatGPT ile komut bulmuştuk.
Abi bak şurada düz.
Bura düz. Buraya bir şey. Allah bu ne?
Aa iskelet geldi. Adamın kafası yok.
Oğlum adam hep yaparsın. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. <laughs> Ya bizim yapabildiğimiz de bu. Ee, komut bloğu şeysi gelecek. O yüzden bugünlük bu kadar. Görüşürüz.